Merhabalar sevgili dostlar, bir gündüz yayınımıza daha hoş geldiniz. Bugün size üç büyük şehirde ve Türkiye genelinde Erdoğan ve Ekrem İmamoğlu kıyaslamalarını anlatacağım. İlk turda beş aday, ikinci turda Ekrem İmamoğlu ve Recep Tayyip Erdoğan yarışırsa ne olur'a bakacağız. Bundan sonraki yayınlarımızda da hem simülasyonumuz hem de anketler üzerinde değerlendirmelerimiz sürecek. Her gün bir detayı aktarmaya çalışacağım sizinle. Örneğin akşam yetişirse bu akşam, yetişmezse yarın sabah H D P'nin etkin olduğu, Kürtlerin, Kürt seçmenlerin yoğun yaşadığı Doğu ve Güneydoğu Anadolu illerinde, özellikle de Selahattin Demirtaş'ın ilk turda birinci olduğu illerdeki yorumlarımızı, değerlendirmelerimizi yapacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Ben bilgisayarımdan e, bakarak yorumlayacağım. Sizin ekranınıza bilgisayarımdan gelmiş olacak. Siz de oradan takip edebilirsiniz. İlk büyük şehrimiz İzmir. İzmir ilinde birinci turda Ekrem İmamoğlu, Erdoğan, Erbakan, Özdağ ve Demirtaş yarıştığında Ekrem İmamoğlu yüzde elli yedi nokta bir ile İzmir genelinde birinci aday. Biliyorsunuz simülasyonumuzda birinci bölge ve ikinci bölge diye ayrı ayrı da vermiştik. Ama burada ortalamaları veriyoruz. İstanbul, pardon, İzmir'de Erdoğan otuz dört nokta iki ilk turda, Fatih Erbakan dört nokta bir, Özdağ yedi nokta bir, Demirtaş yüzde beş oy oranına ulaşıyor İzmir'de ilk tur seçimlerinde. İkinci turda ne oluyor? İkinci turda simülasyonumuza göre e, Ekrem İmamoğlu altmış sekiz nokta üç, Erdoğan otuz bir nokta yedi oy alıyor. Diyeceksiniz ki ya arkadaş birinci turda yüzde otuz dört olan Erdoğan ikinci turda yüzde otuz bire nasıl düşüyor? Simülasyonumuza göre önceki Cumhurbaşkanlığı seçimlerindeki oy kullanma e, alışkanlıklarından da yaptığımız simülasyonumuzun değerlendirdiği, yapay zekanın değerlendirdiğine göre ilk turda Ekrem İmamoğlu birinci olur ise özellikle İzmir gibi C H P'nin baskın olduğu yerlerde, C H P'nin baskın olduğu yerlerde ikinci turda muhaliflerin katılımının artacağı, do- dolayısıyla e, AK Partililerin e, oransal olarak geriye düşeceği simüle ediliyor. Simülasyonumuzda katılım, muhtemel katılım oranları da e, olduğu için, bunu da yapay zeka belirlediği için geçmiş seçimlerdeki seçmenlerin yaptıkları hareketlere göre, davranış biçimlerine göre yapay zeka belirlediği için bazı illerde İki aday da, iki aday için de bu geçerli. E, ikinci turda katılımın e, adayın lehine ya da aleyhine gelişebileceği durumları da simülasyonumuz bize gösteriyor. Hatırlarsanız Ekrem İmamoğlu'nun ilk seçildiği iki bin on dokuz yerel seçimlerinde fark e, on beş yirmi binken onu saya saya e, on dört bine kadar düşürebilmişlerdi. İkinci turda AK Partililerin katılımının azalması, C H P'lilerin ilk seçimde ya bunlar nasıl olsa kazanamaz, kazansa da elde tutamaz diye endişe eden C H P'lilerin ilk turda seçime gelmeyişi ama tekrar edilen, o elimizden çalınıp tekrar edilen farkın sekiz yüz bine gittiği e, seçimlerde C H P'lilerin yoğun yaşadığı mahallelerde katılım oranları yüzde doksan beşlerin üzerine çıkmıştı. Ee, örneğin İstanbul'da Nişantaşı'nı gibi, Beşiktaş'ın bazı mahalleleri gibi, Kadıköy'ün bazı mahalleleri gibi yerlerde bunu örnek bir yayınla da size anlatmıştım mahalle mahalle o dönemde. Hem önceden nasıl olacağını anlatmıştım hem de seçimden sonra bakın söylediğimiz birebir oldu diye anlatmıştım ama tabii üstünden çok zaman geçti. Tıpkı o seçimdeki gibi olur da birinci turda olur da birinci turda muhalefetin adayı birinci olur ise ilk turda gelmeyen biraz daha gevşek muhalefet e, seçmeni olan muhalif seçmenlerin sandığa koştuğunu, AK Parti seçmenlerinin de hem adaletsiz buldukları için o yaşananları bir kısmının, çok az bir kısmının, yüz bin kadar bir seçmenin adaletsiz bulduğu için geri çekildiğini, oy kullanmaya gelmediğini, hem de ya nasıl olsa bu seçim kazanılamaz artık diyerek sandıktan geri durduklarını görmüştük. O davranış biçimlerini de bizim yapay zekada, e, yapay zeka algoritmamızın kullandığı kırk bir davranış biçiminden bir tanesi olarak yapay zekamız almış. İzmir'de bunun en iyi örneklerinden bir tanesi. O yüzden bu konuyu size özellikle anlatmak istedim. Tekrar konuya gelelim. İzmir'de ilk turda e, Recep Tayyip Erdoğan otuz dört nokta iki, İmamoğlu elli yedi nokta bir alırken ikinci turda Ekrem İmamoğlu altmış sekiz nokta üç, Erdoğan otuz bir nokta yedi oy oranına ulaşıyor. Gelelim Ankara'ya. Ankara'da birinci turda Ankara'da birinci turda Ekrem İmamoğlu kırk altı nokta sekiz, Erdoğan otuz beş nokta altı oy alıyor. Bakın Ankara'da çok önemli bir değişim vardı. Önceki simülasyonumuzda görmüştük. Birinci bölge, yani Çankaya Yeni Mahalle'nin olduğu, C H P'nin geleneksel olarak çok yüksek oy aldığı birinci bölgede zaten fark büyüktü. Fakat ikinci bölge ve özellikle kırsalın da olduğu Kızılcahamam gibi muhafazakar bölgelerin olduğu üçüncü bölgede de Erdoğan'ın çok çok ciddi oylar kaybettiğini, ikinci bölgede farklı şekilde geriye düştüğünü, üçüncü bölgede de, yani en muhafazakar bölgede de ilk turda aralarında sıfır nokta bir sıfır nokta iki gibi oy farkları kaldığını görmüştük. Bu Ankara'nın ortalamasıdır. Ankara'nın ortalaması da, yani sizin o haritada gördüğünüz, seçim haritalarında gördüğünüz, biraz sonra göreceksiniz. Ankara'nın tamamında Ekrem İmamoğlu kırk altı nokta sekiz, Erdoğan otuz beş nokta altı, Fatih Erbakan yedi nokta dokuz, Ümit Özdağ yedi nokta üç, Selahattin Demirtaş iki nokta dört ortalamaya ulaşıyorlar. Bakın bu da ikinci tur. Biraz önceki İzmir'de yaşanan e, ikinci turda aynı şekilde Ankara'da yaşanmıyor. Niye? Ankara'da bakın burada başat adaylar içerisinde yüzde sekizlik bir Fatih Erbakan oyu var. Fatih Erbakan'la Erdoğan'ın oyu neredeyse birebir şekilde Fatih Erbakan'ın oyu Erdoğan'a gelebilecek gibi, diğer adayların oyu da Ankara'da Ekrem İmamoğlu'na gelecek gibi. Mansur Yavaş tablosunda bu çok farklı. Ankara için özellikle çok farklı. Mansur Yavaş Ankara'da altmış beşlere ulaşmış durumda ikinci tur e, oylaması yapılır ise. Ekrem İmamoğlu Ankara'da elli altı nokta yedi, Erdoğan kırk üç nokta üç oy oranına ulaşıyor. Gelelim İstanbul'a. İstanbul ilk tura bakalım. İstanbul'da ilk turda Recep Tayyip Erdoğan kırk dört nokta dokuz, özür dilerim, Ekrem İmamoğlu kırk dört nokta dokuz, Recep Tayyip Erdoğan otuz dört nokta iki oy oranına ulaşıyor İstanbul'un üç bölgenin ortalamasında. Yine Fatih Erbakan yüzde dokuza kadar gelmiş durumda İstanbul'da ilk turda. Ümit Özdağ altı nokta iki oy alıyor ki bunu asla hafife almamak lazım. Niye biliyor musunuz? İstanbul'da siz İYİ Parti'nin, M H P'nin aldığı geleneksel oylara bakın. Hatta İYİ Parti'yi geçin, İYİ Parti kurulmadan önce M H P'nin aldığı oylara bakın. Ancak bu kadar. Ancak bu kadar. Bu da demek oluyor ki Ümit Özdağ M H P seçmeninin, İYİ Parti seçmeninin, Zafer Partisi seçmeninin dışında mülteci sorununun en yakıcı, en kavurucu olduğu İstanbul gibi şehirlerde bu partilerin oy ortalamalarının üzerine çıkıyor.
Bu çok önemli. Selahattin Demirtaş beş nokta sekiz oy alıyor İstanbul ortalamasında. Bu milletvekilliği seçimi olsa H D P ya da DEM Parti Selahattin Demirtaş'ın genel başkanlığında bu oy oranlarının çok üzerine çıkar. Onun da simülasyonunu yapıyoruz biliyorsunuz milletvekilliği seçimlerinin. Ancak burada Cumhurbaşkanlığı seçimi olunca aslında seçmenlerin önemli bir kısmı iki başat aday arasında kendisine yakın olanın kazanması için, yani aslında orada kazandırma dinamiğiyle değil, kaybettirmeyi istediği kişiye kaybettirebilmek için stratejik oylar veriyorlar ki son İstanbul seçiminde bunu gördük. Ee, DEM Parti kendi potansiyelinin İstanbul'daki oy oranının yedide biri kadar oy alabildi. DEM Parti'nin adayları. İstanbul'daki DEM Parti'nin oy oranının yedide biri kadar oy alabildi. İYİ Parti'nin adayı İstanbul'daki İYİ Parti'nin son seçimlerde aldığı oyun yedide biri sekizde biri kadar oy alabildi. Bu da kazandırma motivasyonundan daha çok Erdoğan'a kaybettirme, bir nevi seçmen tarafından had bildirme, bir nevi burnunun sürtülmesi için yapılmış hareketler olarak görülüyor. Ne zamanki iki başat aday ve yanında minor adaylar olursa bu Türkiye'de özellikle de kutuplaşma ortamında böyle gelişecek ve e, minor partilerin seçmenleri kazandırmak istediğinden daha çok kaybettirmek istediğine yönelik stratejik oylar kullanacaklar. Bakın şu anda ikinci bölge sonucu geldi. İkinci bölgede Ekrem, e, ikinci turda, özür dilerim ikinci bölgede değil, İstanbul ikinci e, turunda, İstanbul seçimlerinin ikinci turunda Ekrem İmamoğlu elli altı nokta on, Recep Tayyip Erdoğan kırk üç nokta doksana yükseliyor. İkisi birden yükseliyor. Neden? Bakın burada dokuz puanlık bir dokuz puanlık bir oy var. Zaten yüzde kırk üç nokta bire denk geliyor zaten. Geri kalanı muhtemelen e, Kürt seçmenlerden. Çünkü Ümit Özdağ'ın seçmeninden ben Erdoğan'a oy gelmesini beklemiyorum. Muhafazakar Kürt seçmenlerden gelecek oylar olarak Erdoğan'a yansımış durumda. İstanbul'da, İstanbul'da Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ikinci turunda Recep Tayyip Erdoğan kırk üç nokta dokuz, Ekrem İmamoğlu elli altı nokta bir. Ne diyordu Erdoğan? İstanbul'u alan Türkiye'yi alır. Bakalım İstanbul'u alan Türkiye'yi alıyor muymuş? Şuradan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin simülasyonumuza göre bunu gördünüz zaten. Çok kısa geçeceğim. Türkiye ortalaması Yuvarlayarak söyleyelim. Ekrem İmamoğlu kırk üç buçuk, Erdoğan otuz yedi nokta sekiz, Fatih Erbakan yedi nokta üç, Selahattin Demirtaş yedi nokta dokuz, beş nokta dokuz, Ümit Özdağ beş nokta altı civarı oylar alıyorlar. İkinci turda ne oluyor? Ne, ona bakmadan şuna bakalım. Bakın bu seçim haritası arkadaşlar. Seçim haritasına baktığınız zaman AK Parti tamamen orta kesimlere ve Karadeniz olmasa, Karadeniz olmasa e, Kocaeli'nin bir kısmı hariç ki aslında kıyı taraflarında Kocaeli'de de Ekrem İmamoğlu önde. E, baktığınız zaman aslında AK Parti'nin denize kıyısı kalmamış. Su gören hiçbir yerde Karadeniz hariç AK Parti yok. E, Türkiye'nin katma değer üreten, ekonomik açıdan, nüfus açısından en gelişmiş ülkeleri, en gelişmiş e, illeri, e, sosyoekonomik açıdan en gelişmiş illeri, insani gelişmişlik endeksi bakımından en gelişmiş illeri, eğitim bakımından en yüksek eğitime sahip olan illerden tamamı muhalefetin adayı Ekrem İmamoğlu tarafından kazanılıyor. İçeride ise birkaç şehir hariç, Urfa gibi, Konya gibi birkaç şehir hariç doğru düzgün milyonu aşan nüfusun olmadığı, milyonu aşan nüfusun olmadığı, sanayi üretiminin neredeyse hiç olmadığı, katma değer olmayan iller Erdoğan tarafından kazanılıyor. Şuradaki Gaziantep hariç, ama bu ilk tur. Bakın şimdi size ikinci turla ilgili çok önemli bir değişiklik gelecek. Bu bölgeyi zaten Selahattin Demirtaş birinci olarak domine etmiş durumda. Peki ikinci tura gelelim. Önce oy oranları, sonra haritaya bakalım. İkinci turda Ekrem İmamoğlu Türkiye genelinde elli dört nokta yirmi üç, Recep Tayyip Erdoğan kırk beş nokta yetmiş yedi oy oranına ulaşıyor. İkinci turda elli dört nokta yirmi üç, kırk beş nokta yetmiş yedi. Yine şuraya dönelim. otuz sekize yakın bir oy oranı vardı. yedi de burada var. Küsuratı öbür tarafa ekledik çünkü. Yüzde kırk beş. Erdoğan'ın buradaki oy oranı ne? kırk beş nokta yetmiş yedi. Demek ki Erdoğan şuradan alabileceğini dediğim gibi tahmin etmiyorum ama şuradan ancak küsuratı, ancak küsuratı alabilecek gibi gözüküyor. Ancak küsuratı alabilecek gibi gözüküyor. Tabii bu bugünün konjektöründe yaptığımız bir değerlendirme. Yarın DEM Parti tamamen A K P ile beraber hareket etmeye başlar. Seçmeni de açılımdan mutlu olur. Ne kadar değişir bunu bilemeyiz. Yahut Abdullah Öcalan açıktan çağrı yapar e, ikinci tur için. E, Abdullah Öcalan açıktan çağrı yaptığı zaman şurası zaten neredeyse DEM Parti'nin tamamen o kemik kitlesi. E, bunun önemli bir kısmı Erdoğan'a da oy verebilir.
Peki gelelim ikinci tur haritasına. İkinci tur haritasında bakın değişen çok önemli bir yer var. Gaziantep niye önemli? Çok büyük olduğundan falan değil. Evet, büyük bir şehir ama çok büyük olduğundan değil. Gaziantep, Iğdır değişiyor bakın. Buralar zaten buralar zaten Demirtaş'ın birinci, Ekrem İmamoğlu'nun ikinci tercih olduğu yerlerdi. Bakın şurada bu üçlü, bu üçlü zaten kırmızıydı. Şurada bakın Iğdır ili, gördüğünüz gibi Iğdır ili geçti mi? Ekrem İmamoğlu tarafına geçti. Niye? İkinci turda oylar birleşti. Şimdi burada Gaziantep geçti mi? Geçti. Iğdır Kürt seçmenin yoğunluğundan dolayı e, geçiyor. Peki Antep neden? Ben size söyleyeyim mi? Katma değer üreten, sanayi üretimi olan, yani bordrolu, maaşlı çalışan insanların çok olduğu, işçi sınıfının olduğu, yaşadığı, emekçi sınıfının yaşadığı yerlerde artık insanlar ekonomik olarak çok mutsuzlar ve mevcut iktidara kaybettirmek istiyorlar. İlk turda Gaziantep'te e, Ümit Özdağ'ın da Selahattin Demirtaş'ın da Fatih Erbakan'ın da ciddi bir oyu var. Ve Erdoğan ilk turda e, Ekrem İmamoğlu'ndan önde. Fakat ikinci tura geliyoruz. Durum bu oluyor. Bakın burada zaten batıda ve güneyde hiçbir değişiklik yok. Gaziantep ekonominin seçim sonuçlarına etkisini göstermesi açısından önemli. Bazı arkadaşlar dediler ki simülasyon yayınlanınca ya kırk üç kırk dört ilde ilk turda Erdoğan birinci, hala bu illerde Erdoğan nasıl birinci? Çok basit arkadaşlar. Nasıl birinci? Çünkü bu iller daha çok tarımla alakalı ve enflasyonda gıda fiyatları artıyorsa tarımsal üretimde de bir e, rahatlama var. Birincisi bu. İkincisi bakın şu gördüğünüz yerler özellikle de Karadeniz'e ve Güneydoğu Anadolu bölgesine temas eden yerler Türkiye'de yaşam maliyetinin en düşük olduğu yerler. Yaşam maliyetinin en düşük olduğu yerler. Ev kirasının en düşük olduğu yer, e, ne bileyim gıda fiyatlarının en düşük olduğu yer, tarımsal üretim yapanların iyi kazandığı yerler. Çünkü gıda enflasyonu sürekli yükseliyor. E, bu yüzden içeride bunlar Erdoğan orayı kilitleyebiliyor.
Fakat, fakat bu illerin hiçbirinde, bir tek ilde bile Erdoğan'ın oyları artmazken, örneğin burada Yozgat tabii ki sarı gözüküyor. Ama Yozgat'ta bir önceki seçimde yüzde yetmişi aşmış olan Erdoğan şimdiki seçimde ellilerde. Konya'da yirmi puan civarı oy kaybı var. Kütahya'da, Afyon'da, Karaman'da, buraların tamamında, Trabzon'da. Trabzon niye sarı diyen arkadaşlar var. Arkadaşlar, Trabzon'da Ekrem İmamoğlu Trabzonlu ama çok ciddi bir muhafazakar seçmen eğilimi var. Burada Tayyip Erdoğan birinci ama Ekrem İmamoğlu'na karşı on beş puandan fazla oy kaybetmiş. Tamamen değişmesini beklemeyin. Trabzon'da, Sakarya'da çok büyük oy kayıpları var ama unutmayın ki buralar, buralar Türkiye'nin tarikat başkentleri. Buralar Türkiye'nin tarikat başkentleri. Ee, yoz dindarlığın en yüksek olduğu yerler. Siyasal İslam'ın en güçlü olduğu yerler. Taban bulduğu yerler. O yüzden durum böyle. Bazı arkadaşlar da işte demişler ki ya Bolu'da belediye bizde, e, Bolu çok yüksek bir oy oranıyla kazanıldı. Cumhurbaşkanlığında Erdoğan nasıl alır? Aynı şekilde e, Adıyaman'da belediye bizde, Tayyip Erdoğan nasıl alır? Kırşehir'de belediye bizde, Tayyip Erdoğan nasıl alır? Kütahya'da belediye bizde, Tayyip Erdoğan nasıl alır? Böyle illeri söylemişler. Sevgili dostlar, bakın bilmediğiniz bugüne kadar ya da en azından düşünmediğiniz bir nokta var. Evet, Bolu merkezde biz birinciyiz. Ben kendisinden hiç haz etmem ama Tanju Özcan'ın Bolu merkezi tekrar kazanılmasında e, büyük bir payı var. O şekilde kazanmayı ben istemem, ayrı mesele ama sonuçta o da orada tutuyor. Afyon mesela bizde. Hem de yüzde ellinin üstünde bir oyla bizdeydi. Nasıl kaybedilir? Cumhurbaşkanlığı seçiminde nasıl İmamoğlu buralarda Erdoğan'ın gerisinde çıkar? Arkadaşlar, buralarda sizin il belediyesi diye bildiğiniz şey aslında merkez ilçe belediyesi. Yani Tanju Özcan Mudurnu'nun Gerede'nin oyuyla seçilmedi. Bolu merkezin oyuyla seçildi. Afyon'da Burcu abla, Afyon'da Şuhut'un oyuyla, Dazkırı'nın oyuyla seçilmedi. Afyon'da Afyon merkez ilçenin oyuyla seçildi. Kütahya'da AK Parti ve M H P birbiriyle çarpıştığı için aradan çıktık. Zaten az bir oyla seçildik yani yüzde otuz üç civarı zannediyorum, yanlış hatırlamıyorsam bir oy oranıyla seçildi C H P'nin belediye başkanı. Kaldı ki orada da merkez ilçenin oyları. Adıyaman, Kırşehir, il belediyelerini büyük şehirlerle karıştırmayın. Oradaki sonuçları merak ediyorsanız belediye e, başkanlığı oylarıyla değil arkadaşlar, İl Genel Meclisi oylarıyla kıyaslayın. Orada da düşüşün ne, ne derece büyük olduğunu göreceksiniz AK Parti'de. Ama durum sonuçta il belediyesi bazında bu. Değişir mi? Bence değişecek. Bence değişecek. Eğer Erdoğan ekonomiyi toparlarsa buradaki bazı kırmızı illerin sarı olduğunu göreceksiniz. Ama Erdoğan bugüne kadar yaptığı gibi hani yap, yapmadıkları yapmayacaklarının teminatı olduğu için yapamayacakları daha doğrusu Erdoğan'ın ekonomiyi toparlamak gibi bir derdi olduğunu düşünmüyorum. Bununla ilgili takati de planı da olduğunu düşünmüyorum. O yüzden ben bu işi toparlayamayacaklarını ve bu gidişatın haritayı baştan başa kırmızıya bile boyayabileceği kanaatindeyim. Sevgili dostlar, emek veriyoruz, çalışıyoruz, yapıyoruz. Sizler de gerçekten izlenmelerimizi artırarak bizi ödüllendiriyorsunuz. İzlenmelerimiz artıyor. Bundan memnunuz. Sizden çok memnunuz. Abone olan olmayan herkesin izlemesinden memnunuz. Ama abone olarak abone olarak izlerseniz Google'ın Google'ın ve normal olarak YouTube'un algoritmalarında abone sayısı çok ciddi bir yer tutuyor. Ve şu anda gerçekten biz e, haber politika alanında Türkiye'de kısıtlı imkanlarımıza rağmen ilk onuncu sıra, dokuzuncu sıradayız. Başlangıçta onuncu sıradaydık iki ay önce. dokuzuncu sıradayız. E, siz bize abone olmaya devam ettiğiniz sürece biz kademe kademe yükseleceğiz. Hedefimiz ilk beş, umudumuz sizsiniz. Lütfen bizi abone olarak izleyin. Kendinize çok iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Şimdiden iyi akşamlar diyeyim.